Arkadaşlar selam, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar yanımda bugün Türkiye'de en iyi e-spor takımındaki en iyi e-spor kız oyuncusu.
A, direkt buldu. Çok hızlı.
Bizden hızlısı mezarda, Mobile Legends'da öyle. Şimdi bakalım hangi karakterler gelecek. Karakter seçimini bana mı bırakıyorsun yoksa sen mi karar vereceksin? Yoksa üstünlük üstünlük mü kuracak?
Sana bırakıyorum. Nasıl bir şey yapmak istersin?
<laughs>
<chuckles> Sen seç, yanına support da alabilirim.
Bakacağım.
Sen de bana support alabilirsin. Beraber bir şeyler yapalım bence.
Tamam. Tamam. Bakıyorum şu anda. Aa, burada bütün karakterler var. Ben Lesley oynamak istiyorum.
Tamam. O zaman ben yanına support alıyorum.
Ya sen güçlü bir şey al bence, ben yanına support bir şey alayım. <laughs>
O zaman tamam, o da olur. Destek kısmından bir şey seç kendine ya da tanktan.
Ne seçeyim? Ne seçeyim?
Hiç fark etmez. Ne oynamak istersen.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ne seçeyim?
Tamam, Floryn seç o zaman. Ben Floryn oynadım.
Florin.
Sen de bana Floryn oyna.
Florin. Tamam. Florin'e bakıyorum. Hanabi Eudora. Destek hem.
Yukarıdan desteği seçebilirsin.
Seçtim. Rafaela var bende.
Tamam. O da olur, o da olur. O da güzel.
Güzel mi? Rakibimiz ne?
Fena bir rakibe benziyor.
Onlar bizim için çerez. Sen canını sıkma. Bekle şimdi. Beni Berat Ali gibi ekmek mi sandın sen? Berat Ali bir ekmek. Bu arada Berat Ali arkadaşlar gerçekten çöp gibi bir oyuncu M L B B'de.
<chuckles>
Söyleyeyim.
Zaten bizi biraz linçlemişler ya yorumlarda.
Kim onlar? Aa, neredesin?
Benim yanıma gel. Beni bıraktın.
Neredesin?
<chuckles> Yukarıdayım.
Geliyorum bir saniye. Ben bu arada sürekli kulüp oynayan biriydim. Şu anda son zamanlarda klasik gidiyorum. Ben yukarı çıktım ama tek başımayım yukarıda, yoksun.
Devam et, beni göreceksin birazdan.
Ha, ileridesin, tamam.
İlerideyim, evet.
Ben şimdi destek karakteri miyim?
Evet, desteksin.
Destek ne anlamı geliyor yani?
Destek ayakkabını da almışsın. Takımı destekliyorsun yani kısaca. Bu kadar.
Ya o, o kadar o kadar biliyorum acı.
<chuckles>
<laughs> Hayır, ben benim faydam ne mesela, onu sormaya çalışayım.
Bana can basıyorsun. Rakiplere stun atıyorsun.
Hmm.
Öyle yani. Bak can bastın mesela bana.
Aa, çok iyi. Ben bu arada anında adamın içinden kaçmayı almadım. Çok kötü. Sana biraz help atayım, desteğim.
Güzel bir şey almışsın bu arada. Canlandır almalıydım bence de zaten. Güzel seçmişsin onu.
Vallahi profesyonel planlardan anca bu kadar oluyor. Ben üç oldum, ben ikiyim. Ben daha kötüyüm o zaman.
Hayır, sen desteksin. O yüzden öyle.
O zaman ben içeri girmiyorum. Aa, çok iyi, sürekli can basıyorum.
Hı? Evet, evet, çık ama kuleden, dikkat et. Bunu kesebilir miyiz sence?
Ben bir üstte bir, bir bunu keseriz ya. O ne ki, o çerez bizim için. Ama ben bir gidiyordum. Seni devirdiler. İntikamını alacağım, bekle.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Biz de kestik onları. Hiçbir şey olmaz.
İntikamın bende.
Hadi gel bakalım.
Senin baya güzel skinlerin var. Benim hiç yok. Neden?
Ya bu arada bu Hero'nun sadece bir tane kostümü var. Buradan da M L B B'ye seslenmiş olalım. Lütfen kostüm getirin Powers'a.
Kostüm getirin de kostümler de bedava değil sonuçta, değil mi?
<chuckles> E tabi getirsinler de biz alırız ya.
Ha? Aynen, bizde para çok. Mesela E- e-sporun bütün gelirini ben alacağım arkadaşlar.
<chuckles>
Evet, peki özele girebiliyor muyuz birazcık burada?
E tabi.
<laughs> Yok mesela şey, e-spor tarafında para var mı? Onu soralım ilk. Çünkü olacak kardeşlerimiz vardır mesela.
Yani birazcık şöyle kim olduğunuza bağlı para var diyelim.
Oo!
Abi beni beni araya aldılar.
Eyvah. Evet birazcık öyle oldu.
Sen o, o hala ölmedin. Helal bu arada.
Ben biraz iyi dayandım ama maalesef.
Sen parçalıyordun da sen bu arada şey değişti, koridor değiştirdin. Niye?
Aşağı ineyim dedim ya. Takımıma destek olayım dedim. Hep aynı koridorda durmak olmaz.
Aa, tamam, okey. <laughs> Neredesin sen? Öldün değil mi?
Doğdum şimdi. Onu kesecek mi? Güzel.
Kestik.
Asistini de aldın.
Ben zaten full asist alıyorum.
Aynen. Senin görevin o ya aslında zaten.
Asist olmak mı?
Aynen asist almak.
Bak kaçıyor.
Bunu da kestik.
O neydi onun adı?
Kestik kestik.
Ayşegül'ün suçu ne miydi?
<laughs> Fatma Gül'ün suçu ne?
<laughs> Öyle bir şeydi herhalde. Geldim yanına.
Takım da buraya gelmeye başladı.
Ya tabii bizim gibi güzel rakipleri görünce burada ister istemez buraya gelecekler.
Değil mi?
Evet. Arkadaşlar bu arada bu videoyu gerçekten çekebilmek için üç dört gündür yazıyorum Buse'ye. Anca müsait olabildi.
Ya biraz meşgul bir insanım da arkadaşlar. Bakalım kurtaramadık seni ya.
Ya sattın bırak bu arada. Sattın beni orada. Kurtaramadık. Hem meşgulsün hem beni kurtarmıyorsun. Ee, ne işe yarıyorsun şu anda? Bana faydan ne mesela oyun içi?
Bir de ben de ölüyorum üzerine.
<laughs>
<laughs> Beni de düşürüyorlar.
Dur bekle. Ben biraz daha kasılayım. Kasıla kasıla dişlerim kırılacak zaten. Biraz daha kasıldıktan sonra sorunu çözeceğim zaten. Merak etme.
Vallahi takım bize yardım ediyor dedik. Sattılar gittiler bizi.
Oo, adam kulenin içinde bana beni öldürebiliyor mesela. Hadi al onu.
Yok yok kaçarsan kule kesecek onu. Tamam tamam onu da kestim güzel.
Kill bana mı geldi? Evet.
Evet gayet iyi.
Abi ilk kill'imi aldım. İlk kan. Bu arada seni Brawl Stars'ta V S'ye davet ediyorum. Hani sen beni Mobile Legends'a davet ettin ya.
Aa, gelirim bu arada.
Sen ciddi misin?
Evet ama önce bir öğrenmem lazım.
Oo, sen öğreneceksin.
Çalışır gelirim.
Tamam, bir v bir Piper V S'sine ne dersin?
İddialıyım. Tamam olur.
Ama bak bunun V S'si çok uzun sürüyor da bizim V S iki dakika, bir buçuk dakika falan sürüyor Brawl Stars'ta.
Olur bana okey. Biraz çalışayım, antrenman yapayım.
Var mı Brawl Stars hesabın?
Ondan sonra kapışalım. Yok onu da açacağım işte.
<laughs> Sıfırdan gelip beni koltuğumdan ediyorsun değil mi şu anda?
Sıfırdan geliyorum. <chuckles> Aynen öyle. İddialıyım.
Okey tamam. Bu iddia güzel ama Mobile Legends'ta adam kesmeye benzemez söyleyeyim. Kanser ederim yani.
Ama göreceğiz onu.
Ben geçen bir arkadaşımla V S attım bunda. ikiye iki V S'sini attık. Karşıya bir karakter almış. Beni bayağı haşet ettiler. Burada karakterler hiç eşit değil değil mi?
Yok değil ya. Bazıları çok güçlü. Bak mesela bu karşımıza gelen çok güçlü. Bunu kesmek çok zor. Ama çok güzel ulti attın.
Onu...
Çok güzel stunladın adamı.
Ya... Ya teşekkür ederim.
Bunu da kestin. Güzel takım oyunu.
Ben... Ben de yapıyorum bir şeyler.
Gerçekten çok güzeldi. Tebrik ediyorum.
O adam geldi ama adam... Kaçma.
Ah be.
Ama kaçtın. Bak beni orada yalnız bıraktın. Sattın bak bu kaçıncı satışın?
Dikkat et o seni kesebilir. Tamam onu Tamam.
Bu kaçı... Bu kaçıncı satışın biliyor musun? Bak iki kilim var benim.
Yok geldim hemen yanına ya ölme diye.
Aa sen ölmedin mi?
Hayır ölmedim.
Ben seni öldün sandım, kusura bakma bu arada.
<laughs> Ölmedim.
Yemin ediyorum o geleni başka biri sandım biliyor musun?
Valla karıştırdın beni ha bak.
Benim hatam, sorry. Bir cam bastım geliyorum.
Gel bakalım ben yukarıda takılıyorum.
Bu benim ormancılıkla bir alakam yok değil mi? Bunlar öldürmem bana yaramıyor değil mi?
Yok yok onları zaten çok zor öldürürsün sen. Az vuruyorsun ormanlara destek olduğun için.
Oo, araya aldılar bizi. Aa ben öldüm.
Eyvah.
Ben öldüm. Kesersin onu.
Biraz çok vurdular. Bakalım kesebilecek miyiz?
O sana <laughs> biraz mı?
Kestik bunu.
Şey,
Bütün takım senin peşinde. Ne yaptın sen?
anladılar ya, belalı olduğumuzu anladılar. Üzerimize üzerimize geliyorlar şu an.
Şey değil mi? Biz de deriniz.
Aynen biz de deriniz arkadaşlar.
Sen kaç oldun şu anda? Ben sekizim.
Ben şu an dokuzum.
Abi görüyorsunuz işte. Hani Türkiye'de erkek ve kadın eşitti. Öyle bir şey var mı yani? Kız dokuz, biz sekiziz.
Evet biraz geçmişiz ya seni.
Ayıp ayıp. Burada misafirim. Bak ben ölüyordum az daha. Gelmeseydin ölmüştüm.
Evet geldim hemen kurtarmaya seni.
Şey buraya bir geldim işte, işte dostum müziği değil mi?
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Hemen bir edin. Ama bizim takım şu an için çok kötü oynuyor ya.
Bizim takım çöp ya, Allah belasını.
Evet anlamadım gitti.
Zaten şerefsizin biri sürekli zaten şey veriyor burada. Red şey yenilgi yenil.
Aynen soru veriyor. Bu da zaten bu adam Allah olmuş. Tövbe yarabbim.
Oo.
Mahvetti bizi.
on bir abi, on bir. on bir yük şaka mı? Şey on bir. Bizim Brawl Stars'ta yük diyorlar da.
on bir seviye ya.
Burada max kaç seviye olabiliyor mesela?
Bakalım. on beş olunuyor maksimum.
Adam bitirmiş oyunu.
Evet çözmüş ya.
<laughs>
<chuckles> Bak bu adam çok güçlü. Bizi keser bunlar. Bizi bunlar keser.
Bunlar bizi öper.
<chuckles> Aynen öyle.
Öptüler de zaten.
Harbi bizim takım bizi çok yalnız bırakıyor ya. Bu nedir?
Nereden chat'e yazabiliyorum? Dur söveyim.
Evet oradan.
Dur sövüyorum şimdi.
Hemen flame.
<laughs> Neredesin? Orta koridor mu? Üst.
Aha, bunu keseceğiz. Güzel oldu bu.
E adamların hepsi ölü bu arada. Alırız.
Evet gelin orta alalım takım. Herkes buraya gelin buraya çabuk.
Kuleleri yıkmamız lazım. Geliyoruz. Ben destekçiyim.
Tamam yanımdan ayrılma ben koruyacağım seni.
Ya şey gibi düşün beni. Akciğerin gibi düşünebilirsin. Sol akciğer.
E, aynen öyle. Gel bakalım.
Akciğerin olmadan nefes alamazsın ya.
Ama sensiz de yaşayamıyoruz. Öyle gözüküyor.
<laughs> Ben ölüyorum.
Aa, bunu Aa, bunu kestik tatlı bu.
Attım ultiyi. Bir arkadaş var. Sürekli arkanda dolanıyorum. <laughs>
En iyisi bak. Sen yanımdasın direkt adamları kesiyoruz.
Aa bana vuruyor kule. Yine bana vuruyor.
Çık çık kuleden çık. Güzel can bastın.
Alıştım ben. Bu arada destekçi olmak daha iyiymiş. Ne o öyle entry alıp önden gitmek.
Evet ya. Bir şey yapmıyorsun. Can basıyorsun. O kadar.
on üç.
Koruyorsun.
on üç level'ım. Sen on dört müsün? Sen bitirmişsin.
Evet, değil mi? Çözmüşüz oyunu ya.
Sen artık dünya çapında bir e-sporcusun bizim gözümüzde.
Değil mi? E-sporcu olabilir bence benden.
Tabii canım.
<chuckles> Tamamdır.
Ama ben gidiyorum.
Yaklaştırmadık.
Oha ben sürekli kendime can basıyorum harbiden. Adımı artık yürüyen base diye değiştireceğim.
Evet.
Şifa bulun kardeşlerim. Öldüm.
Öldün mü? Yine mi götürdüler seni? Nasıl oldu o iş?
Arada kaynadık. Benim ultim adamlara ne işe yarıyordu?
Stun atıyorsun onlara adamlara.
Aa, ultiye dokundum. Atmam lazım kesin.
İptal edebiliyorsun.
Ben ip...
Aa çok güzel tuttun da.
Öldüm değil mi?
Vallahi bak, bak yine ben de ölüyorum arkandan.
Aa seni de kestiler. Yazık oldu.
Aynen. Yazık oldu. Dayanamadık.
<laughs> İntihar ettin değil mi? Bilerek yaptın.
<chuckles> Aynen.
Dur reddet ya abi, reddet. Bu veren kim, sövüyorum.
Evet ne bu ya? Kesin, kesin bu Herit veriyor ha bizdeki.
Evet.
Sanırım oyun bitiyor bu arada. Sanırım kaybediyoruz.
Sanırım sanki öyle bir şeyler var. Biz...
Bir tür oyunu bitiriyorlar gibi. Durun, durun.
Abi Allah belanızı versin.
Ah be.
Gerçekten Güzeldi ama ya.
Kaybettik. Güzel denedik. Zaten bir X P ve maalesef ki support bence bu kadar oluyor.
Evet evet.
Baksana takımımızda iki tane bronz var. Taşıyamadık onları bu maç.
Benim benim şu an şey ne?
Sen iyisin. Sen gümüş almışsın.
Ben gümüş müyüm?
Ne altın ne şey, evet.
Ben de herkese övgü attım. Benim rankım ne şu anda? Hemen bir bakayım. Savaşçı üç. Kötü. Çok kötü.
Evet, biraz yeni başlamışsın. Ondan <laughs> dolayı sanki. Ondan sonra oynamalısın ama bence.
Tam davet edersen oynarım. Şimdi ben tek başıma girmeyi sevmiyorum bu arada.
E, tabii ki, tabii ki. O zaman bundan sonra giriyoruz.
Tamam olur, sıkıntı yok. Buse, geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ne demek, ben teşekkür ederim benimle oynadığın için.
Kazansaydık daha iyi olurdu. Olsun, biz kalbimizi kazandık diyelim.
Evet, kalpleri kazandık diyelim. İyi denedik, iyi çabaladık.
Aynen. Aynen. Aynen öyle arkadaşlar. İyi çabaladık. Arkadaşlar bu arada aşağıya açıklama kısmına Buse'nin Instagram adresini bırakıyorum. Takip etmek istiyorsanız oradan siz de gidip takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Öpüyorum hepinizi. Burada bir önceki video var. Gidip izleyebilirsiniz. Burada da başka bir video var. Onu da gidip izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.